Elazığ'da kimyasal gübre yerine bakterinin kullanıldığı mercimek üretiminde verimde artış sağlandı. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü, kimyasal gübre yerine rhizobium leguminosarum bakterisini kullanarak mercimek üretimini arttırmak ve organik mercimek üretmek için Mercimeğin Tadı Kaçmasın, Azotu Doğadan Olsun projesini hayata geçirdi. Tarım ve Orman Bakanlığı İyi Tarım Uygulamaları ve Organik Tarım Daire Başkanlığı'nca Elazığ'ın merkeze bağlı Dambüyük köyünde mercimek üretimi yapan 33 üreticiye proje kapsamında %100 hibeyle bakteri desteği verildi. Proje ile organik üretim yapılmaya başlanmasıyla toprak ve çevre kimyasal ilaçlardan korundu, üreticinin gübre maliyetinden kurtarılarak kazancının artması sağlandı. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, Bitkisel Üretim ve Bitki Sağlığı Şube Müdürlüğü'nde görevli Yüksek Ziraat Mühendisi Aslıhan Haroğlu Orhan, AA muhabirine mercimek üretimini geliştirmek ve kimyasal gübreyi azaltabilmek amacıyla çalışma yaptıklarını söyledi. Projeyi ilk defa uyguladıklarını ve başarıya ulaştıklarını belirten Orhan, Dambüyük köyünde 33 üreticinin 3127 dekarlık alanda mercimeklerini bakteriyle aşılayarak ekim yaptıklarını, 100 kilogram tohuma 1 kilogram olacak şekilde bakteri aşılaması yaptıktan sonra ekimi gerçekleştirdiklerini ifade etti. Kimyasal gübrelerin bitkiye kısa süreli bir katkısı olduğunu kaydeden Orhan şöyle konuştu.
Kimyasalı azaltabilmek amacıyla 2023 yılında olarak bir proje başlattık.
Mercimek, nohut, fasulye, yonca gibi baklagil bitkilerinin toprakta dost bakterileri var. Bu bitkilerle uyumlu bir şekilde havada ve toprakta kullanışlı bir halde bulunmayan azotu bu bakteriler yakalıyor.
İyi Tarım Daire yürütüyoruz. Organik tarımın tanıtımları kapsamında mercimeğin tadı kaçmasın, azotu doğadan olsun isimli projemizi gerçekleştirdik.
Azot fabrikası diyebileceğimiz küçük kesecikler oluşturarak bitkilerin bu azottan istifade etmesini sağlıyorlar. Biz de bunu kullanmak istedik.
Dambüyük köyünde 33 yaklaşık 127 dekarlık alanında mercimeklerini bakteriyle aşılayarak yaklaşık tohuma gelecek şekilde bakteri aşılaması yaptık ve ardından ekimi gerçekleştirdik.
Normalde her tarlada bakteri mevcut, ancak bu bakteriler çok kuvvetli değil. Sayıları az, kaliteleri düşük. Bakanlığımıza bağlı enstitülerde özel olarak mercimeğe uyumlu bakteriler üretildi. Bu bakterileri alıp ekim zamanı mercimeklerimize uyguladık. Ekimden sonra bakteri kullanılan ve kullanılmayan alanları kıyasladıklarını dile getiren Orhan, dallanma, boy ve kök gelişimi açısından önemli farkların olduğunu belirtti.
Mercimek, nohut, fasulye,
Bu projeyi genele yaymak için çalışacaklarını ifade eden Orhan şöyle devam etti.
dost bakterileri var. Bu bitkilerle uyumlu bir şekilde havada ve toprakta bir halde bulunmayan yakalıyorlar.
Mercimekte ciddi bir artış elde ettik. İlimizin ortalama mercimek verimi dekara 116 kilogram iken şu anda bakteriyle aşıladığımız tarlalarda aldığımız verim 200 kilograma kadar çıkmaya başladı.
O bitkileri aldığımız küçük kesicikler oluşturarak bitkilerin bu azottan istifade etmesini sağlıyorlar.
Proje sayesinde üreticilerin ticari gübre kullanmalarına gerek kalmadı.
Biz de bunu kullanmak istedik.
Tamamen sağlıklı bir mercimeği, doğayı kirletmeden, toprağa herhangi bir atık madde bırakmadan elde ettik.
Normalde her tarlada bakteri mevcut. Ancak bu bakteriler çok kuvvetli değiller, sayıları
Mercimek bakterisinin güzel tarafı da toprakta azotun kalıcılığını sağlıyor. Sonraki yıllarda ekimi yapılan hangi ürün olursa olsun, onlarda da verim artışı sağlıyor. Çiftçi Mustafa Erdoğan da kullandıkları bakterinin ürüne iyi geldiğini ve projeden memnun olduklarını söyledi. Toprağın desteklenmesinin ve kimyasal gübrelerin kullanımının azalması bakımından projenin güzel olduğunu dile getiren Erdoğan, bakteri kullanılan yerlerde mercimekler daha iyi. Toprak azot yönünden zenginleşti. Organik azot olduğu için aşırı yağışlardan dolayı yıkanıp gitmiyor. Köyde şu an yaklaşık 250 dönüm ekiyorum. Kimyasal gübrenin maliyeti de fazla. Bakteri kullanarak verimimizi artırdık, ifadelerini kullandı. 20 yıldır çiftçilik yapan Hasan Ertürk ise İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün önerisiyle bakteri kullanarak tarım yapmaya başladığını belirtti. Geçen yıllara göre üretimlerinde artış olduğunu anlatan Ertürk, devletimiz bize destekler sunuyor. Bu sayede çiftçiliğimiz daha çok gelişiyor. Bu bakteri sayesinde özellikle geçen yılla kıyasladığım zaman verimsiz topraklarda bile yaklaşık %30 artış gördük. Çok büyük bir gelişme. Organik tarıma geçtikçe verimizin daha çok artacağına inanıyoruz, dedi.
%85'lik bir artış elde ettik bu Rhizobium leguminosarum bakterisi sayesinde. Bakteriyle aşılanmış mercimeğin en önemli özelliği hiçbir kimyasal girdisinin olmaması. Ne ilaç ne de herhangi bir ticari gübre kullanılmadan mercimeği yüksek bir verimle elde etmiş olduk. Böylece insan sağlığına faydalı, böyle ağız tadıyla yenebilecek tamamen sağlıklı bir mercimeği, üstelik de doğayı kirletmeden, toprağa herhangi bir atık madde bırakmadan elde etmiş olacağız. Üstelik bu mercimekle aşılanmış bakterilerin, mercimek bakterinin güzel tarafı toprakta bu azotun kalıcılığını sağlıyor. Arkasının ektiğimiz sene hangi ürün olursa olsun onda da verim artışına sebep oluyor.
Proje olumlu oldu bence. Ürünümüz bakteri kullanılan yerlerde mercimekler biraz daha iyi. Önceleri işte biz aşağı yukarı 25-30 yıldır mercimek ekiyoruz. Ama bu bakteriden dolayı bence biraz verim arttı.
Artmasından ziyade bir de toprağı azot yönde zenginleştirdi. Artı bunun diğer bir faydası organik azot olduğu için yağmur suyuyla aşırı yağışlardan dolayı yıkanıp gitmiyor da. Köyde şu an 200-250 dönüm mercimek ekiyorum. Daha önce kimyasal gübre kullanarak girdi fiyatlarının yüksekliğinden dolayı İl Tarım Müdürlüğü'nün yapmış olduğu projeden dolayı kimyasal gübre kullanmadık. Böyle yağışlı senelerde kullanmadığımız için de kârdayız. Bakteri gübresi kullanarak hem verimimizi artırdık.
Yaklaşık 20 yıldır çiftçilik yapmaktayım. Mercimeği 20 yıldır ekmekteyiz. Daha önce bir bakteri kullanmadan çiftçilik yapıyorduk. Verim bayağı düşük geliyordu. Geçen yıl İl Tarım Müdürlüğü bize bakteri önerdi. Organik tarıma geçişi önerdi. Biz de köy olarak geçiş yaptık. Devletimizin verdiği bu desteklerle daha iyi bir verime ulaşmaya başladık. Devletimiz bu sayesinde bize ekstra bir sürü destekler sunmaktadır. Bu sayede çiftçiliğimiz daha çok gelişmektedir. Bu bakteri sayesinde özellikle geçen yılla bu seneyi kıyasladığım zaman verimsiz topraklarda bile yaklaşık %20, %30 bir artış gördük. Çok büyük bir gelişme var. İnşallah böyle devam ederse daha çok etkileyeceğini düşünüyoruz. Seneye de bu toprağımızı geliştireceği söylendi. Umudumuz o yöndedir. Bu bakteri kullandıkça, organik tarıma geçtikçe verimiz daha çok artacağına inanıyoruz.